Для тебя кайф — это адреналин. Детка, забудь меня только по-братски.
Hep, hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir saniye. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki deprem oldu. Türkiye'yi sarsan büyük bir deprem oldu. Ve bu deprem sebebiyle arkadaşlar İstanbul, yani depremin en riskli bölgesi İstanbul arkadaşlar. Bir burada bir ray bahsediyorlar ve o ray e, yavaş yavaş deprem oldura oldura İstanbul'a, Marmara bölgesine geliyormuş, İstanbul'a geliyormuş. Bugün ben de e, her ihtimale karşı Allah her an deprem getirebilir diye deprem çantası hazırlayacağım arkadaşlar. Bununla videosunu çekmek istedim. Siz de hazırlayabilirsiniz yani. Hadi başlayalım o zaman. Ben arkadaşlar e, iki tane çanta yapacağım. Bir saniye. E, ikinci çanta yapmamın sebebini size söylersem, biliyorsunuz ki benim bir evcil hayvanım var arkadaşlar. Benim bir tane evcil hayvanım var. Adı Benekli. Evcil hayvanım olduğu için arkadaşlar, evcil hayvanım olduğu için onun malzemelerini de koymam gerekecek. O yüzden. Başlayalım o zaman. Arkadaşlar öncelikle çantam böyle bir sırt çantası olacak. Böyle bir tane ilk yardım çantası koyacağım arkadaşlar. Ya ben yaralanabilirim, ya köpeğim yaralanabilir, ya da orada e, insanlar yaralanabilir. O yüzden her ihtimale karşı bundan koyacağım arkadaşlar. Sonra genellikle zaten su lazım. İki tane de su koyacağım arkadaşlar. Enkaz altında kalırsam arkadaşlar büyük ihtimal bunda kalırım. Yani Allah korusun. Eğer enkaz altında kalırsam bir tane böyle fener koymam gerekecek arkadaşlar ki karanlık olmasın. Sonra e, enkaz altında olmadı, mesela dışarı çıktım, e, eve giremem çünkü ev her an artçı deprem olabilir ve bu deprem sonucuyla da ev ikinci sefer yıkılabilir. O yüzden e, yedek kıyafet koyuyorum iki tane. Bu da kamerada burada. Sonra e, bunu köpeğimin çant bunu da koyayım. Bence ayrı çanta yapmayayım. Köpeğimin mamasını koyuyorum arkadaşlar. Orada paketli ürünler olacağı için çikolata koyuyorum bir tane. Bir tane de böyle doyurucu çerez koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim e, deprem çantam bu kadar. Siz de böyle deprem çantası hazırlayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kapatalım böyle. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ve maalesef çok insan kaybı yirmiye çıkıyor, yirmi bire çıkıyor. Bayağı bir artmaya başladı arkadaşlar. Ve altıncı günü bugün gerçekten çok üzücü. Depremin altıncı günü. Sizi öpüyorum arkadaşlar. Çok öpüyorum. Görüşürüz.